Ben mesela masayı şuraya düşündüm. Şöyle büyük bir masa.
Hı hı. Güzel, gayet iyi olur.
Evet.
İyi düşünmüşsün, tamam.
Bence duvarlar da iyi. Storlar da iyi.
Hı hı.
Ama en son yine bir bakarız, bir onarırız. Bir şey yaparız. Ha tabelayı da şu girişte sağ böyle.
Sağ tarafına mı?
Evet evet.
Duvarın oraya.
Çıkarken sağda.
Olur. Şimdi sen ne diyorsun? Annen beğenir mi burayı?
Bence bayılır.
Öyle mi?
Evet.
<clears throat> Şimdi ustacığım, nedir buranın şartları?
Kira olarak 4500 lira. 3 kira depozito, 6 aylık kira peşin istiyorlar.
Çüş.
Ya ev sahibi Almanya'da olduğu için
Yok. Yok baba, yani sitede fiyatı böyle değil de siz arttırmışsınız fiyatı. Böyle 6 aylar falan teşekkür ederiz. Başka...
Sen burayı sevdin mi?
Evet.
Annen de sever diyorsun.
Evet sever.
Tamam. Ustacığım ben savcıyım. Benim eşim avukat. Burayı da onun avukatlık ofisi olarak tutmayı düşünüyoruz. Bu 6 aylık kira işini çözeriz. Ama şu 3 aylık depozitoyu sen bir aya düşür, burayı tutalım.
benim bir ev sahibine sormam gerekiyor.
Sorma işte, hallet. Neyi soracaksın? 6 aylık peşinat kim veriyor bu devirde yani? Sen şimdi git kontratı hazırla. 2 saat içinde burada ol. El sıkışalım, hayırlı olsun diyelim. Uzatmayalım mevzuyu.
Tamam savcı bey, siz evi iyice bir gezin. Çıkarken kapıyı çekersiniz.
Tamam aynen, eyvallah sağ ol.
Baba, ya biz neyle ödeyeceğiz burayı?
Ha?
Annem hayatta kabul etmez.
Ben ödeyeceğim ya.
Annem kabul eder mi?
Neyi kabul etmiyor ya Yağmurcuğum? Neyi kabul etmiyor? Ben hala onun kocasıyım. Allah Allah. Bırak bizim de biraz ağırlığımız olsun ya. Yürü, daha bir sürü işimiz var.
Biz şuraya düşünüyoruz aslında tabelayı. Bir şey soracağım baba. Ne diyorsun? Bu fonu beyaz mı olmalı?
Yani evet, beyaz daha böyle bir ciddi hava katar.
Değil mi?
Daha iyi durur sanki.
Evet.
Elinizde bir seçenekler, böyle alternatifler görebileceğimiz bir şeyler var mı?
Ben size katalog göstereyim.
Ha var mı? Tamam. Aa süper.
Bakalım bir.
Siz modeli beğenin, ben bir ölçü alayım.
Tamam. Tamam.
Tamam. Bu arada Altay'la da konuştum. Öğlen annemi alıp gelecek.
Ha süper.
Ama bakalım yani neyle karşılaşacağını bilmiyor. Ne olacak, ne tepki verecek bilmiyorum. Sen yine de çok heveslenme, tamam mı? Çünkü annem çok sürpriz seven bir insan değil.
Biliyorum.
Hiç sürpriz yaptın mı anneme?
Yaptım. Benim ilk tayin yerim Antep Nizip'ti. Sen daha o zaman yaşında değildin.
Ya da yaşında mıydım tam hatırlamıyorum. Annene bu Antep olayını nasıl söyleyeceğim diye düşünürken aldım tuttum sizi götürdüm Antep lokantasına yemek yemeye. Annen bayılır çünkü Antep yemeklerine. Oturduk yedik içtik falan. Dedim ne diyorsun? Beğendin mi mutfağı? Dedi bayıldım. O öyle deyince ben de <laughs> çıkardım önüne koydum tayin belgesini. Dedim madem bayıldın artık bol bol yersin içersin Antep'te 4 sene dedim. <laughs>
Kadının niye sürpriz sevmediği belli. Ya böyle bir sürpriz yapılır mı?
Sen hatırlıyor musun Nizip'i?
Evet, hayal meyal işte. Böyle bahçeli bir evi vardı. İşte köpekler falan vardı. Hatta Orçun diye bir oğlan vardı. Yani güzeldi.
Senin şimdi nasıl? Oğlanlarla aran?
Oğlanlar
Küsmüşsün arkadaşına.
arkadaşım. Kaan'dan mı bahsediyorsun?
Rahmetli Akif'in oğlu.
Nasıl olduğumu mu merak ediyorsun? Yoksa ağzımdan laf mı almaya çalışıyorsun? Hangisi?
Ağzından laf almaya çalışıyorum.
Ama bilmemen senden sakladığımız anlamına gelmiyor.
Yağmurcuğum ya bu yaşta neyin sevgililiği ya Allah aşkına?
Annem 19 yaşında hamileymiş. Yani istersen şimdi kalkıp da bana yaşınız çok genç değil mi?
E tamam da biz o zaman evliydik ya.
Biz değiliz. Değiliz. Hem ayrıldık zaten.
Ne oldu, kalbini mi kırdı? Ha? Ne yaptı sana? Seni kıracak bir şey mi yaptı?
Yok. Yapmadı.
Tamam.
Hı.
Tamam.
İlk defa hayatımla ilgili bir şey soruyorsun.
Nasıl, beğenebildiniz mi?
Evet. Bence bu. Ne diyorsun?
Olur olur tabii. Tamam güzel.
Değil mi? Biz buna okey diyelim.
İsim olarak ne yazalım?
Canan Kara.
Belki mahkemeden sonra kullanmak istemez Karasu ismini.
Bilmem. Sen bilirsin.
Tamam Canan Kara yazın oraya şimdilik. Eğer bir durum olursa, bir değişiklik olursa konuşuruz sonra. Tamam.
Peki.
Annenin ayak numarası 37 miydi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.